Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine kurban, kurbancı abilerimiz yerlerini almaya başladı. Allah razı olsun, abilerimiz de bizden zaten yıllardır yemlik alıyorlar. Böyle e, pazar gel, gelmeden önce arıyorlar bizi. Daha sabah beşte geldiler. Saat de şu an dokuz buçuk on. Çadırları kurduk, kurduktan sonra erken yemlikleri getir dediler. Bugün pazar olmasına rağmen hemen görmüş olduğunuz gibi yemlik siparişlerini getirip teslim ettik. Arkadaşlar buraya sadece üç dört tanesi e, içeri koyacaklar. Geri kalanını kamyon zaten boş, Konya'ya gidecek. Direkt çiftliğe. Hani bir daha iki nakli olmasın diye abilerimiz şimdiden böyle sipariş veriyorlar. Burası İzmir Pınarbaşı hayvan pazarı. Yukarı fabrikaların üst tarafı, kamyon garajının üst tarafı. beş altı sene önce aldılar. dört beş sene önce aldılar. Halen de alıyorlar. Allah razı olsun. Zaten aşağı yukarı on senedir arkadaşız abilerimizle. Normalde yedi tane alacaklardı da altı tane şey yaptılar. iki tane de otomatik verdim. Nasıl olsa kamyon Konya'ya gidecek arkadaşlar bu. Nasıl olsa boş, boş gideceğine Erkan diyorlar arabaya e, getir bizim şeye e, kurban çadırına. Arabada giderken götürsün diye. Tüm kurbancı arkadaşlarımızın, abilerimizin hayvanları bereketli olsun inşallah. Çok güzel satışlar yaparlar. Vallahi arkadaşlar ben sizlere dua ediyorum. İnşallah hayvanlarınızı güzel satarsınız ki ben de sizlere böyle güzel yemlikler sat, yaparım, satarım. Siz satmazsanız ben de size malzeme satamam. Her şey karşılıklı zincirleme. Maşallah abimizin hayvanları da. Buna vallahi elli kere mi yüz kere mi fazla almışlardır. Komşuları zaten herkes burada akraba birbirine. Ondan on, herkes birbirini gördüğü için, birbirinden gördüğü için istiyorlar, böyle siparişler veriyorlar. Biz de getirip teslim ediyoruz. Arkadaşlar yeni yeni gelmeye başladı abilerimiz. Bakın buradan böyle daha ilerlere kadar hep dolacak. Patron, ürünlerimizden memnun musun?
Allah'a bin şükür, ürünleriniz güzel.
Kaç senedir alıyorsunuz böyle ürünler? Her, yavaş. Ceylan gibi zıp.
Vallahi unuttum kaç sene olduğunu bile.
Ta İzmir, İzmir pazarına kadar değil mi? Konu tanışıyoruz seninle.
Yani.
Kaç sene oldu? on iki on üç sene oldu mu?
Oldu oldu.
Ya.
Maşallah.
on iki on üç senedir abilerimiz her geldiğinde kurbanda böyle dört beş tane yemlik sipariş veriyorlar. Şu bir nereden baksan yine dört beş senelik.
Aynen öyle.
Çünkü turkuaz rengini biz dört beş sene önce yapıyorduk.
Memnun olmasak zaten almayız.
Tabii canım, Allah, Allah razı olsun.
Memnunuz, alıyoruz.
Fiyatı da uygun, şeyi de uygun.
Çok şükür elhamdülillah. Dayı senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne söyleyen işte yanmaya geldik İzmir'e.
İnşallah dayı hayvanların bereketli olsun. İnşallah tez zamanda satarsın.
Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah, inşallah. Herkes satsın.
Herkes satsın değil mi dayı?
Tabii canım.
Sen satacaksın ki ekonomiye can gelecek. Vallahi Allah kimseyi utandırmasın abi. Herkes mesela nasibi için, rızkı için geliyor.
Amin amin.
Bak oradan kimisi Ağrı'dan geliyor, Erzurum'dan gelen, Kars'tan gelen, Konya'dan gelen, Türkiye'nin her tarafından geliyorlar. Herkesin hayvanları bereketli olsun inşallah. Güzel satışlar olsun. Siz de böyle sipariş verebilirsiniz.